Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Avrupa'da uyanış konusuna geçiş yapıyoruz. Bu konumuzda arkadaşlar coğrafi keşifleri işleyeceğiz. Coğrafi keşiflerin nedenleri neler olmuş, coğrafi keşifleri gerçekleştiren kaşifler kimlerdir, bu keşiflerin sonuçları neler olmuş. Daha sonra arkadaşlar Rönesans hareketlerine değineceğiz. Bu şekilde dersimizi tamamlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar Avrupa'da uyanış diyoruz. Yani Avrupa'da uyanış nasıl gerçekleşecek? Avrupa'da arkadaşlar bizler İslam dünyasına yapmış olduğu seferler sonucunda İslam dünyasından birçok bilgiyi alıp kendi ülkelerine getirdiklerini söylüyoruz. 11. ve 12. yüzyıllarda arkadaşlar Haçlı seferleri sonucunda İslam dünyası üzerine yapmış oldukları Haçlı seferleri sonucunda İslam dünyasından birçok teknik bilgiyi öğrendiler. Bunlar arkadaşlar neler? Matbaa, bakın kağıt, aynı zamanda arkadaşlar pusula gibi buluşları getirmekle kalmamışlar. Aynı zamanda bunları özellikle matbaa ve arkadaşlar pusula gibi teknik gelişmeler arkadaşlar ne yapmışlar? Geliştirmişler ve bu uygulamaların arkadaşlar kullanılmasıyla Avrupa'da birçok farklı gelişme ortaya çıkmıştır. Avrupalıların arkadaşlar İslam dünyasının daha üzerine çıkması, gelişmesi, modernleşmesi arkadaşlar yine İslam dünyası sayesinde olmuştur. Bakın kültürler arasında etkileşimler 3 şekilde olur. Birincisi savaş ile, ikincisi göç ile, üçüncüsü arkadaşlar ticaret ile gerçekleşir. Burada biz Avrupalıların İslam dünyasından savaş ile bir şeyler kültürel etkileşim içerisine girdiğini söylüyoruz. Birçok teknik gelişmeyi öğrenmişler. Bunları daha sonra geliştirip uygulamaya çalışmışlar. İşte biz arkadaşlar bu gelişmeler sonrasında Avrupa'da birçok gelişme ortaya çıkmıştır. Özellikle 14 arkadaşlar 15 ve 16. yüzyıllarda biz Avrupa'da artık yeni bir düzenin ortaya çıktığını söylüyoruz. Bu ortaya çıkmış olan yeni düzende arkadaşlar ilk gelişmemiz bizim coğrafi keşiflerdir. Şimdi coğrafi keşifler neler? 15 ve 16. yüzyılın sonlarına doğru Avrupalılar tarafından yeni ticaret yolları ve kıtaların bulunmasına biz coğrafi keşifler diyoruz. Şimdi coğrafi keşifler neden ortaya çıkmış, nasıl ortaya çıkmış bundan bahsedelim kısaca arkadaşlar. Coğrafi keşifler neden ortaya çıktı ondan bahsedelim. Şimdi bizler ne demiştik az önce? Avrupalılar İslam dünyasından pusulayı, kağıdı, matbaayı öğrendiler. Bununla birlikte arkadaşlar kağıt ve matbaanın öğrenmesiyle birlikte Avrupa'da birçok alanda, birçok bilim alanında artık kitaplar ortaya çıkmaya başladı. Kitaplar yazılmaya başlandı. Ve bu kitaplar sayesinde arkadaşlar bilginin çoğaltılmasıyla birlikte artık coğrafya bilgisi de artmaya başladı.
Bu nedenle arkadaşlar bizler bir kere bilginin artmasıyla birlikte, coğrafi bilginin artmasıyla birlikte yine coğrafi keşiflerin nedenlerinin arasında bunu söyleyebiliriz. Coğrafi keşiflerinde ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Evet, Avrupa'da pusulanın kullanılması. Pusula arkadaşlar gemilerin yönünü bulmak amacıyla kullanılan bir alettir. Bu aleti geliştirecekler ve yönlerini kaybetme gibi bir artık seçenek ortadan kalkacak. O yüzden bu pusulanın icadıyla birlikte arkadaşlar, pusulanın geliştirmesiyle birlikte özür diliyorum. Ne yapacaklar? Artık açık denizlere açılmak amacıyla yeni bir keşif hareketlerinde bulunacaklar. Artık kendilerine olan güven artacak. Cesur gemicilerin yetişmesi, bilgili ve cesur gemilerin arkadaşlar yetişmesi yine coğrafi keşiflerin nedenleri arasında sayılabilir. Açık denizlere dayanıklı gemilerin yapılması, yani okyanuslara dayanıklı gemilerin yapılması arkadaşlar yine coğrafi keşiflerin nedenleridir. Ama en önemlisi de arkadaşlar İpek ve baharat yollarının Müslümanların eline geçmesi arkadaşlar, Müslüman devletlerin denetiminde olmasıdır. Son hamle arkadaşlar İstanbul'un fethi olacak. İstanbul'un fethiyle birlikte artık tamamen ticaret yolları, Karadeniz ve Akdeniz ticareti arasındaki o geçişi sağlayan Bizans İmparatorluğu ortadan kalkınca İstanbul'un fethiyle birlikte arkadaşlar tamamen bu ticaret yollarına Müslümanların hakim olduğunu söylüyoruz. Osmanlı Devleti'nin hakim olduğunu söylüyoruz. Bu nedenle Avrupalı tüccarlar arkadaşlar Osmanlı hakimiyeti altındaki bu coğrafyada ticaret yapamayacaklarını anlayınca ne yapacaklar? Farklı ticaret yolları aramaya çalışacaklar. İşte biz bu gelişmeyle birlikte coğrafi keşiflerin ortaya çıktığını söylüyoruz. Yine arkadaşlar Doğu ülkelerinin zenginliğine ulaşılmak istenmesi, yine Hristiyanlığı yayma düşünceleri gibi arkadaşlar nedenler sayılabilir. Şimdi İpek ve Baharat yolu neresi arkadaşlar? Ondan bahsedelim. İpek yolu arkadaşlar Çin'den başlar. Çin'den başlayıp Orta Asya haritasına arkadaşlar devam ediyoruz. İki kol ayrılacak. Nerede? Hazar Denizi'nde arkadaşlar başladığı bölgede iki kol ayrılacak. Birinci kol Hazar Denizi'nin güneyinden İstanbul üzerinden Avrupa'ya. İkinci kol ise Hazar Denizi'nin kuzeyinden Karadeniz'in kuzeyini, Kırım'ın kuzeyini takip ederek Avrupa'ya ulaşacak. Evet. Baharat yoluna geçelim. Baharat yolu ise arkadaşlar Hindistan'dan başlayıp yine iki kol ayrıldığını söylüyoruz. Birinci kol arkadaşlar Basra Körfezi'nden Şam üzerinden Suriye ve Doğu Akdeniz kıyılarına kadar gelecek. İkinci kol ise arkadaşlar Arap Yarımadası'nın güneyinden Kızıldeniz üzerinden arkadaşlar Süveyş Kanalı'ndan Mısır'a kadar ulaşacak. Şimdi bu ticaret yollarına baktığımız zaman arkadaşlar bizler İstanbul'un Osmanlı Devleti tarafından ele geçirildiğini söylüyoruz. Daha sonra arkadaşlar yine Karadeniz ticaretinin Osmanlı egemenliği altında olduğunu söylüyoruz. Yine arkadaşlar Arap Yarımadası'nın, Basra Körfezi'nin ve özellikle Orta Doğu'nun arkadaşlar Osmanlı hakimiyetine girmesiyle birlikte ve son olarak da Mısır'ın Osmanlı hakimiyetine girmesiyle birlikte biz hem İpek Yolu ticaret güzergahlarından hem de baharat yolunun önemli ticaret güzergahlarına ne yaptık? Sahip olduk. Bu da coğrafi keşiflerin en önemli nedeni olarak sayılmaktadır. Arkadaşlar İpek ve baharat yollarının Müslümanların denetimine, kontrol altına alınmasıyla birlikte ne yapacaklar? Yeni ticaret yolları arama isteği ortaya çıkacak. Coğrafi keşiflerden bazılarını bu şekilde arkadaşlar şimdi değerlendirelim. İlk keşif denemeleri orada 14. yüzyılın başlarında Fransız ve Ceneviz gemiciler tarafından başlatıldı. Keşif hareketlerine en büyük desteği Portekiz ve İspanya kralları verdi. Arkadaşlar bizler coğrafi keşifleri iki bölüme ayırıyoruz. İlk bölümde arkadaşlar bizler Portekiz ve İspanya'nın daha ön planda olduğunu, ikinci bölümde ise İngiltere ve Fransa'nın daha etkin olduğunu söylüyoruz. Portekizli denizci arkadaşlar Bartolomeu Dias yelkenli gemisiyle Afrika kıtasının en güney noktası olan Ümit Burnu'nu arkadaşlar keşfettiğini söylüyoruz. Kim keşfedecek? Bartolomeu Dias. Afrika kıtasının en güney noktası olan arkadaşlar Ümit Burnu'nun ya da fırtınalar, kasırgalar burnu olarak adlandırılan bu bölge arkadaşlar ilk keşfeden kişi Bartolomeu Dias olacak. Bu keşif ile birlikte arkadaşlar daha sonra Portekizli Vasco da Gama 1498 yılında Afrika'dan Hindistan'a ulaşan ilk denizci olacak. Arkadaşlar unutmayalım. Afrika kıtasının güney noktası olan, en güney noktası olan Ümit Burnu'nu keşfeden kaşif Bartolomeu Dias'dır. Buradan bu Ümit Burnu'nu geçerek Hindistan'a ulaşan ilk kaşif ne olacak, kim olacak arkadaşlar? Portekizli Vasco da Gama olacak. İspanya adına sefere çıkan yine Kristof Kolomb arkadaşlar Atlas Okyanusu'na açılarak Amerika kıtasını keşfetti. Fakat burayı neresi zannetti? Hindistan zannederek yeni bir kıta keşfettiğini anlayamadı. Daha sonra geri dönecek ve arkadaşlar bu bölgenin yeni bir kıta olduğunu dünyaya duyuran kişi yine arkadaşlar İtalyan denizci Amerigo Vespucci olacak. Kendi ismini arkadaşlar buranın yeni bir kıta olduğunu açıklayarak o kıtanın da arkadaşlar bu İtalyan denizcinin adı verilerek bu bölgede Amerika denilecek. Evet yine arkadaşlar Magellan'ın dünyayı dolaşarak dünyanın yuvarlak olduğunu Tanımlayan tek kişidir arkadaşlar. Bu dünya turuna çıkacak arkadaşlar. Bu dünya turunda arkadaşlar bizler Magellan'ın yaşamını yitirdiğini, daha sonra yardımcı kaptanı Elcano'nun bu dünya turunu tamamladığını söylüyoruz. Ve arkadaşlar dünyanın yuvarlak olduğu da bu şekilde kanıtlanmış olacak. İşte burada arkadaşlar çok önemli bir detay ortaya çıkacak. Dünyanın düzdür. Dünya düz, tepsi gibidir. Belli bir bölgeden sonra aşağı düşersiniz diyen bir kiliseden bahsetmiştik. Bu kilise arkadaşlar artık bu gelişmelerle birlikte artık kendine olan güveni ne yapacak? Tamamen kaybolmaya başlayacak. Çünkü kilise dünya düzdür diyordu. Ama bu adamlar diyor ki dünya yuvarlak. Ne yapacaklar bu dünya turuyla birlikte arkadaşlar? Sürekli batıya giderek İspanya'dan başlayacak bu serüvenine, sürekli batıya giderek dünyanın yine aynı noktaya geleceğini söyleyecek. Ve bu şekilde dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamaya çalışacak. Ve bunu da gerçekleştirince arkadaşlar insanlar tarafından kiliseye olan güven azalacak. Kilise yine şunu söyleyecek. Ya okyanuslar içerisinde büyük canavarlar yaşamakta. Kilisenin bilmediği bir şey yoktur. Kilise ne diyorsa doğrudur. Biz buna ne diyorduk? Skolastik düşünce diyorduk. İşte bu düşüncenin ilk kez yıkılmaya başladığı, artık kiliseye olan güvenin azalmaya başladığı önemli olaylardan bir tanesi de bu coğrafi keşiflerdir arkadaşlar diyoruz. Çünkü ne diyordu kilise? Dünya düzdür. Dünya belli bir noktadan sonra giderseniz eğer oradan aşağı düşersiniz. Bilinmeyen bir bölgeye gidersiniz. İşte bunu ilk kez reddeden kişi kim olacak arkadaşlar? Magellan olacak. Şimdi bu haritamızda arkadaşlar bizler coğrafi keşiflerin nasıl gerçekleştiğini söylüyoruz. Bakın Osmanlı topraklarını gördünüz. Osmanlı Devleti arkadaşlar Çin'den başlayan ticaret güzergahına, İpek yoluna, aynı zamanda Hindistan'dan başlayan arkadaşlar baharat yolu ticaretine tamamen hakim olan bir devlet. Bu nedenle Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar elinde bulunan bu ticaret güzergahı Avrupalı tüccarların işine gelmiyor. Ne diyorlar? Biz Osmanlı Devleti'ne sürekli vergi vermek zorundayız. Ne yapacağız? Biz Çin ve Hindistan bölgesine farklı bir şekilde gidelim. İlla Osmanlı Devleti'nin topraklarından geçmemize gerek yok diyecekler. Ve bu şekilde arkadaşlar ne yapacaklar? Marco Polo'nun yine eserleri incelenecek. Çin'de yapmış olduğu seyahatleri inceleyecekler. Bunları okuyacaklar ve coğrafya kitapları artık matbaa sayesinde çoğalmaya başlayacak ve coğrafya bilgisi artmaya başlayacak. Diyecekler ki ya biz sürekli olarak Afrika kıtasının batı sahillerini takip edersek Hindistan ve Çin'e ulaşabiliriz. Amaçları bu. Ne yapacaklar arkadaşlar? Özellikle Bartolomeu Diaz'ın yapmış olduğu seyahat sonrasında Ümit Burnu'nu, işte bakın arkadaşlar Ümit Burnu burası. Afrika kıtasının en güney noktası. Buna Hint ve Atlas Okyanusu'nun birleştiği nokta olduğu için bu iki okyanusun arkadaşlar birleşmiş olduğu noktada kasırgalar, fırtınalar burnu olarak da adlandırılmaktadır. Bu bölgeyi buluyor Bartolomeu Diaz ama bu bölgeden Hindistan'a ulaşmayı ilk başaran kişi Vasco da Gama olacak. Vasco da Gama arkadaşlar bu seyahatiyle birlikte Afrika'nın en güney noktası olan Ümit Burnu'nu geçerek Hindistan'a ulaşacak ve Avrupalı tüccarların yapmaya çalıştığı ve başarmaya çalıştığı gelişmeyi ilk kez gerçekleştiren, başaran kaşif Vasco da Gama olacak. Unutmayalım, Ümit Burnu'nu keşfeden kişi arkadaşlar Bartolomeu Diaz'dır. Ümit Burnu'ndan geçip Hindistan'a ulaşan ilk kaşif ise Vasco da Gama olacak. Kristof Kolomb'a bakalım arkadaşlar. Kristof Kolomb ise arkadaşlar ne yapacak? İspanya'dan seyahatine başlayacak ve bu bölgeye gelecek, Amerika kıtasına gelecek. Fakat burayı neresi zannediyordu? Hindistan zannedip geri dönecek. Fakat daha sonra Amerigo Vespucci arkadaşlar buranın Hindistan değil yeni bir kıta olduğunu fark edecek ve bunun yeni bir kıta olduğunu dünyaya duyuran kişi olacak. Evet, Magellan'ın seyahatine bakalım arkadaşlar. Magellan'ın seyahati ise şu kırmızı okla gösterilen Magellan'ın seyahat yönünü görüyoruz arkadaşlar. Magellan ne yapacak? İspanya'dan başlayacak seyahatine ve sürekli olarak arkadaşlar batı yönünü takip ederek yine batıdan sürekli batıyı takip ederek ne yapacak? Yine gelmiş olduğu, başlamış olduğu noktaya geri dönecek ve bu şekilde de arkadaşlar dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamış olacak. Evet, devam edelim. Şimdi sorumuzla birlikte en azından konumuzu pekiştirmiş olalım. Coğrafi keşiflerle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Magellan dünyanın yuvarlak olduğunu ispatladı. B. Bartolomeu Diaz yelkenli gemisiyle Afrika kıtasının güneyinden dolaşarak Ümit Burnu'nu keşfetti. C. Kristof Kolomb Amerika kıtasını keşfetti. D. Vasco da Gama Hindistan ve Hint Okyanusu'na ulaştı. Arkadaşlar burada bizler yine az önce söylemiştik. Amerika kıtasını keşfeden kişi, yani buranın yeni bir kıta olduğunu dünyaya duyuran kişi Amerigo Vespucci dedik. Kristof Kolomb bölgeye gelmesine rağmen burayı Hindistan zannetmiştir. Yani yeni bir kıta olduğunu anlamayıp bu bölgenin Hindistan olduğunu düşünerek ne yapacak? Geri dönecek. Bu nedenle arkadaşlar bizler sorumuzun cevabını C şıkkı olarak söylüyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi coğrafi keşiflerin sonuçlarına bakalım. Ne demiştik? Coğrafi keşiflerin nedenlerini gördük. Coğrafi keşiflerin ne yönde gerçekleştiğini, kaşiflerin kimler olduğunu ve nereyi keşfettiklerini söyledik. Şimdi de coğrafi keşiflerin sonuçlarıyla birlikte dersimize devam edelim. Arkadaşlar coğrafi keşiflerle birlikte Amerika, Afrika'nın güneyi gibi yeni yerler ve yeni kıtalar. Yine bunun içerisinde arkadaşlar Avustralya dahil olmak üzere yeni kıtalar ve yeni bölgeler keşfedildi.
Yeni ticaret yollarının bulunması sonucunda İpek ve baharat yolları arkadaşlar eski önemini ve Akdeniz limanları eski önemini kaybetti. Ve arkadaşlar Atlas Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazanmıştı. Şimdi burayı tekrardan gösterelim arkadaşlar. Bu Atlas Okyanusu limanları hangileri, Akdeniz limanları hangileri harita üzerinden tekrar bir değerlendirelim. Evet, Atlas Okyanusu kıyısındaki limanlar arkadaşlar şu takip etmiş olduğumuz, bu görmüş olduğumuz bölge aynı zamanda arkadaşlar yine Avrupa kıtasında ne diyoruz? Bu kıyılardaki bulunan limanlar arkadaşlar önem kazandı. Fakat Akdeniz kıyısında bulunan ticaret bölgeleri arkadaşlar, limanlar önem kaybetmiştir. Evet, harita üzerinden nereye bahsediyor arkadaşlar? Bunu da net bir şekilde görmüş olduk. Avrupa'nın Atlas Okyanusu kıyısındaki limanları önem kazandı. Fakat Akdeniz bölgesi, Akdeniz'in kıyısında bulunan limanlar arkadaşlar önem kaybetti. Peki Akdeniz limanları önem kaybedince bundan ekonomik anlamda en zararlı çıkan devlet hangisi olacak? Osmanlı Devleti olacak. Buna dikkat ediyoruz. Avrupalılar yeni buldukları toprakların kaynaklarını kullanarak zenginleştiler. Böylece sömürgecilik başladı. Hem yeraltı kaynaklarını hem yerüstü kaynaklarını arkadaşlar kullanacaklar, sömürecekler ve böylece dünyada arkadaşlar sömürgecilik faaliyetleri başlamış olacak. Kilisenin dünyanın yuvarlak olmadığına dair bilgilerinin doğru olmadığı anlaşıldı ve Avrupa'da kiliseye olan güven azaldı diyoruz. Fethedilen yerlerden Avrupa'ya bol miktarda değerli maden taşındı. Bu durum Avrupa'da toprağın zenginlik ölçüsü olmaktan çıkmasına, bunun yerine altın ve gümüşün katılmasına ortam hazırladı diyoruz. Yine arkadaşlar Avrupa'da bilim ve düşünce hayatında önemli değişiklikler meydana geldi. Bunun en temel sebebi arkadaşlar kilisenin etkisinin azalmasıdır. Devam edelim. Kıtalar arası ticaret ve taşımacılık sayesinde zenginleşen Avrupalılar kültür ve sanat faaliyetlerini destekleyerek gelişmesini sağladılar. Bu da Rönesans ve peşine de reform hareketlerinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Avrupalılar arkadaşlar keşfedilen yerlerde koloniler kurup sömürge bölgeleri oluşturdular. Bu kolonilere Avrupa'dan göçler oldu diyoruz. Evet, coğrafi keşif arkadaşlar bu şekilde coğrafi keşiflerin sonuçlarını da görmüş olduk. Şimdi coğrafi keşiflerin Osmanlı'yı olumsuz yönde etkilediğini söyledik. Osmanlı'yı olumsuz yönde etkilemesinin nedenleri neler? Ona bakalım şimdi.
Birincisi, Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşiflere katılmamış olması. İki, keşifler sonucunda buraya dikkat, İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi. Bu nedenle Osmanlı Devleti arkadaşlar çok büyük bir ekonomik kayba uğrayacak ve artık Akdeniz ticareti arkadaşlar ne yapacak? Atlas Okyanusu ticaret limanları Akdeniz limanlarını ne yapacak? Geçecek ve bu da Osmanlı Devleti'nin ekonomik anlamda hazinesinin ekonomik anlamında arkadaşlar hazinesinin olumsuz yönde etkilenmesini ve gelirin azalmasına sebep olacak. Evet, Avrupalıların yeni keşfettikleri topraklardan madenler getirmesi ve bunun sonucunda Osmanlı parasının değer kaybetmesi arkadaşlar yine Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşiflerden olumsuz yönde etkilenmesinin nedenleri arasında gösterilebilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde coğrafi keşifler ile birlikte dersimizi noktalayalım. Bir sonraki dersimizde Rönesans hareketlerini göreceğiz, reform hareketlerini göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar aydınlanma çağı ve sanayi inkılabı olarak konularımız devam edecek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşçakalın.